Geçtiğimiz günlerde günlük yayın yapan bir gazetede dört gün süreyle Nüzul-i İsa konusunda hakkınızda bir eleştiri kaleme alındı. Özellikle de Maide suresinin yüz on yedinci ayetinde geçen vefat ve teveffi kelimeleri üzerinde duruldu. Ve şöyle söylendi. Kur'an'da vefat ve teveffi kelimesi sizin bahsettiğiniz gibi iki manada değil, üç manada geçiyor. Ölüm, uyku ve ruhla bedenin birlikte alınması. Hal böyle olunca Maide yüz on yedide geçen felemma teveffeyteni ifadesinin sen beni öldürdüğün zaman anlamında değil, sen beni ruhumla bedenimle yeryüzünden aldığın zaman anlamında olduğunun söylenmesi gerekmiyor mu?
İsa Aleyhisselam'ın nüzulü ile ilgili inşallah bu cumartesi günü bir ders yapacağız. Maalesef bu bir iman esası gibi bizim kelam kitaplarında yer alır. Şimdi Maide suresinin yüz on yedinci ayetini açın. Bu şahsın söylediği manayı verelim. Ruhum ve bedenimle bir beni öldürmeden, hani İsa Aleyhisselam için deniyor ya, ölmedi, ruhuyla bedeniyle göğe çekildi, tekrar gelecek deniyor değil mi? Bütün tartışmalar da orada. Şimdi bu ayete bu şahsın verdiği manayı verelim. yüz on yedinci ayet. Ruhu ve bedeniyle alınması ve tekrar geriye gelmesi. Şimdi bakın ayeti, ayeti okuyorum, lütfen dinleyin. Uzmanlık gerekiyor muymuş, gerekmiyor muymuş, o soruyu soranlar da oradan paylarını alsınlar. Şimdi ahirette Allahü Teala'nın İsa Aleyhisselam'la birlikte, İsa Aleyhisselam'la olan konuşmasını burası naklediyor. Çünkü o yüz on dokuzuncu ayette de gâle hâze yevmu yenfe'u sâdikîne sıdkuhum, bugün sadıklara sıdkının, doğrulara doğruluğunun fayda verdiği gündür diye belirtiliyor. Şimdi <clears throat> yüz on altıncı ayette Cenab-ı Hak şöyle diyor. Ve iz kâlallahu ya İsa ibne Meryem. Bir gün Allahü Teala şöyle diyecektir. Meryem oğlu İsa. E ente kulte linnâs, e ente kulte linnâs ittehidûni ve ummiye ilâheyni min dûnillah. Beni ve anamı Allah ile kendi aranıza iki ilah olarak koyup böyle kabul edin diyen sen misin? Sen mi bu insanlara dedin ki Allah ile kendi aranıza beni ve anamı iki ilah olarak koyun?
Kale, İsa Aleyhisselam şöyle diyecektir. Sübhanek. Ya Rabbi, ben sana boyun eğerim. Ma yekunu li en ekule ma leyse li bihak. Benim hakkı ol, hakkım olmayan bir şeyi söylemeye benim yetkim yok. Ben böyle bir şey söyleyemem. İn kuntu kultuhu fekad alimtehu. Eğer bunu demişsem sen elbette ki bilirsin. Ta'lemu ma fi nefsi ve la a'lemu ma fi nefsik. Sen benim içimde olanı bilirsin ama ben senin de olanı bilmem. Dedim, dediysem gayet iyi bilirsin. İnneke ente allamul guyub. Çünkü sen gayıpları bilensin. Ma kultu lehum illa ma emarteni bihi. Ya Rabbi, bu insanlara bana emrettiğinden başka hiçbir şey söylemedim. Ne dememi istediysen onu söyledim. Çünkü Resul, elçi onu söyleyecek. O da ne? En i'budullaha rabbi ve rabbekum. Benim ve sizin Rabbiniz olan Allah'a kul olun dedim. Ve kuntu aleyhim şehiden ma dumtu fihim. Onların içlerinde bulunduğum sürece onlara şahittim. Ne demek? Ne yaptıklarını görüyordum. Onların içinde yaşadığım sürece. Hangi dönemi ifade eder bu? Yaşadığı dönem. فَلَمَّا تَوَفَّيْتَنِي. İşte bu esas kelime bu. Ne zaman ki beni vefat ettirdin. Şimdi vefat ettirme kelimesinde bu zatın dediği gibi ruhum ve bedenimle yeryüzüne kaldırdın. O manayı verelim. Öldürmeden ruhum ve bedenimle ne zaman ki beni gökyüzüne kaldırdın. Künte enter rakibe aleyhim. Onlar üzerinde görüp gözeten sen oldun. Ve ente ala kulli şeyin şehid. Sen her şeye şahitsin. Şimdi ruhu ve ölmeden ruhu ve bedeniyle kaldırıldı gökyüzüne. Öyle diyelim. Sen her şeye şahitsin. İn tuazzibhum, eğer bunları azap edersen kıyamet günü fe innehum ibaduk. Bunlar senin kulun. Tabii ki istediğini yaparsın. Ve in tağfir lehum, bunları bağışlarsan fe inneke entel azizul hakim. E sen aziz ve hakimsin. Şimdi ruhuyla ve bedeniyle çıkmış, tekrar döndüğüne dair bir işaret var mı burada? Öldü demeyelim yani. Dönmüş mü geriye?
O zaman ne oldu? İsa Aleyhisselam hiç ölmeden ahirete kadar yaşadı. E yaşasın. Şimdi herkes yepyeni bir vücutla dünyaya gelmişken o, yani ahirette yepyeni vücutla doğmuşken o buradaki vücuduyla kalacak. Öyle mi? Şimdi bütün bu ayetleri şey yapanlar onun tekrar geri gel- geleceğini ispat için söylemiyorlar mı? Onların dediği manayı versek, geri geldiğine dair bir işaret var mı burada? Bak beni ne zaman vefat ettirdin? Yani o insanların arasından ruhum ve bedenimle kaldırdım, öyle diyelim. Kaldırdın. Ne zaman kaldırdı? Ta işte o ilk yani esas kaldırdığı zaman bir daha gelecek bir daha gidecek deniyor ya. Bir daha geldiğine dair bir işaret var mı burada? Var mı? Yok. E peki Cenab-ı Hak kullu nefsin zâikatul mevt demiyor mu? Her nefis ölümü tadacaktır. Yani herkes ölmüş olacak, İsa Aleyhisselam ölmemiş olacak, öyle mi ahirette? Öyle mi olacak? Yani bu ayet bu zatlara delil oluyor mu? Biz ne demiştik? Hatırlarsınız. İsa Aleyhisselam geri, geri gelecek diyorsunuz. Niye bu ayeti okumuyorsunuz? Çünkü bu ayeti okursanız bu ayet sisteminizi çökertiyor. Buyurun.